Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere menemen tarifi vereceğim. Yapımına geçelim. Malzemelerim: 3 adet orta boy domates, 2 yeşil biber, 3 yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, yeteri kadar tuz. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Öncelikle domateslerimizin kabuklarını soyalım. Minik minik doğrayalım. Yeşil biberlerimizi de doğrayalım. İçinin çekirdeklerini alıyorum arkadaşlar. Tavamı ocağa aldım, altını yaktım. Şimdi yağını ekliyorum. Biraz ısınınca biberlerini ekleyeceğim. Biz menemeni biberli tercih ediyoruz. Soğanlı yapanlar soğan da koyabilir. Şimdi biberlerimizi biraz böyle pişirelim. Arkadaşlar, biberlerim yeteri kadar pişti. Şimdi domatesini ekliyorum. Domateslerim ezilene kadar pişireceğim. Tereyağını da ekliyorum.
Böyle pişmeye devam edeceğim. Biraz tuz ekliyorum. Biraz da pul biber. Biraz da karabiber ekliyorum. Geri kalanını da yumurtaların üzerine ekleyeceğim. Arkadaşlar domatesler yeteri kadar pişti. Şimdi yumurtalarını kıracağım. Şimdi de tuzunu, yeteri kadar tuzunu atıyorum. Biraz üzerine yine pul biber, karabiberini. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş yumurtalar da pişene kadar pişirmeye devam edeceğim. Bu şekilde. Arkadaşlar yumurtalar da güzelce pişti. Şimdi altını kapatacağım. Arkadaşlar menemen sunuma hazır. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.